Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar YouTube'da Ya Hak kanalımızda Risale-i Nur'dan derslerimizi okumaya devam edeceğiz. İnşallah bu akşam Berat Kandil ile alakalı kısımları okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela sizin Leyle-i Berat'ınızı ve gelecek Ramazan'ınızı tebrik eder ve bu gelecek Leyle-i Kadri hakkınızda ve hakkımızda 1000 aydan daha hayırlı olmasını ve defteri amalinize böyle geçmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Yine şualarda bir diğer mektupta ise Aziz Sıddık kardeşlerim, bu gelen gece olan Leyle-i Berat, bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir ameli salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Sair vakitte 10 ise şuhur-u selasede 100'e ve 1000'e çıkar. Ve bu kutsi leyali meşhurede, bu meşhur mübarek gecelerde 10 binler, 20 bin veya 30 binlere çıkar. Bu geceler 50 senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Berat gecesinin kutsiyetini anlatırken buyuruyor ki, Şaban ayının 15. gece Berat'a eriştiğinizde o gece ibadete kalkın ve onun gündüzünde ise oruç tutun buyuruyor. Cenab-ı Hak da o gecede diyor ki, ey kullarım, benden af dileyen yok mu? Onu affedeyim, mağfiret edeyim. Benden rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Veyahut bir dert ile müptela olan yok mu? Ona şifa vereyim, onu dertten kurtarayım. Ve bugünlerde de en çok ihtiyaç duyduğumuz malum dünyadaki bu hastalık ve ondan beklediğimiz şifa duasını inşallah bu gece Cenab-ı Hakk'a yapıyoruz.
Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanehu 50 senelik bir manevi ibadet ömrünü ehli imana kazandırabilen Leyle-i Berat'ınızı ruhu canımızla tebrik ederiz. Her biriniz şirket-i maneviye sırrıyla ve tesanüd-ü manevi feyziyle 40.000 lisanla tesbih eden bazı melekler gibi. Her bir halis, muhlis nur şakirtlerini 40.000 dil ile istiğfar ve ibadet etmiş gibi rahmet-i ilahiyeden kanaat-ı tamme ile ümit ediyoruz. Her hasenenin sevabı başka vakitte 10 ise Recep-i Şerif'te 100'den geçer. Şaban-ı Muazzam'da 300'den ziyade ve Ramazan-ı Mübarek'te 1000'e çıkar. Ve Cuma gecelerinde binlere ve Leyle-i Kadir'de 30.000'e çıkar. Bu pek çok uhrevi faydeleri kazandıran ticaret-i uhreviyenin, ahiret ticaretinin bir kutsi pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir meşheri ve 3 ayda 80 sene bir ömrü ehli imana temin eden şuhur-u selaseyi böyle bire 10 kar veren medrese Yusufiye'de geçirmek elbette büyük bir kârdır. Cenab-ı Hak rahmetinin sonsuzluğunu da bize bu mübarek gecelerde daha çok gösteriyor. Bir gecede Leyle-i Berat'ta 50 senelik ve Leyle-i Kadir'de, Kadir Gecesi'nde 80 küsür senelik ibadet sevabını Cenab-ı Hak tek bir gecede veriyor. Kur'an-ı Hakîm'in her bir harfinin bir sevabı var, bir hasenedir. Fazl-ı ilahiden o harflerin sevabı sümbüllenir, bazen 10 tane verir. Bazen 70, bazen 700. Ayetel Kürsi harfleri gibi. Bazen 1500, Sure-i İhlas'ın harfleri gibi. Bazen 10.000 Leyle-i Berat'ta okunan ayetler ve makbul vakitlere tesadüf edenler gibi. Bazen 10.000 Leyle-i Berat'ta, Berat gecesinde okunan ayetler ve makbul vakitlere tesadüf edenler gibi. Ve bazen 30.000 mesela haşhaş tohumunun kesreti misüllü Leyle-i Kadir'de okunan ayetler gibi ve o gece 1000 aya mukabil işaretiyle bir harfinin o gecede 30.000 sevabı olur anlaşılır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah rızası için El Fatiha.